Muhalefetin önerileri var. Plan bütçede de gördük. Burada da ifade edildi. Dikkat ederseniz gelir getirici pek öneri yok muhalefetten. Birkaç şey söyledi Genel Başkan, yani onu hani ihmal etmeyelim. Ama taş çatlasa ben sordum arkadaşlara bu gelirler ne kadar olur bahsettiği diye. 4-5 milyar dediler en fazla. 4-5 milyar TL gelir gelir devlete bu bahsedilen öneriler. Peki şeyler ne kadar maliyet getirir diye sordum. Bu gider arttırıcı öneriler bir kaba hesaba göre belki ince hesaplamamız lazım. 12 trilyon dediler. Şimdi değerli Genel Başkan, değerli arkadaşlar, ben şuna yürekten inanıyorum. İktidar da olsak, muhalefet de olsak ortaya koyduğumuz önerilerin etki analizini yapmamız lazım. Ne kadar getiri var, ne kadar götürü var, bunu nereden finanse edeceğiz, nasıl başaracağız? Hani bir yerde harcama yapmak kolay. Bunu birçok harcama vaadinde bulunabilirsiniz. Ama nereden finanse edeceksiniz? Ha, borçlanarak finanse ederim diyebilirsiniz. O zaman işte açığınız artar. Açığı finanse etmek için daha fazla faiz ödemek zorunda kalırsınız. Bugün eleştirdiğiniz bütün hususları çarpan etkisiyle milletimizin karşısına getirirsiniz. Ha, falanca yerden aktaracağız diyebilirsiniz. O aktardığınız yerleri de göstermeniz, miktar olarak da ortaya koymanız gerekir. Nereden keseceğinizi, ne yapacağınızı bazı ülkeler Avrupa'da bunu yapıyorlar. Ben biliyorum, muhalefet de yapıyor. Bir öneri getirdiği zaman etki analiziyle birlikte getiriyor. Hatta bazı ülkelerde bunu kamu kurumlarından da istiyor muhalefet. Ben böyle bir öneri yapmak istiyorum. Benim için bunu bir ölçer misiniz diyor. Bunun etkileri ne olacak? Bunun mali etkileri, ekonomik etkileri ne olacak diyor. Dolayısıyla bu tabii takdir sizin. Ben sadece teknik olarak bir analiz yapıyorum. Bunu beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama ben iktidarıyla, muhalefetiyle etki analizi yapılması gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bir de Sayın Genel Başkan'ın altın hesabı var. Çok duydum ben, televizyonlardan da görüyorum. Az önce konuşmasında da ifade etti. DSP Genel Başkanı da ifade etti. Değerli arkadaşlar, altınla satın alma gücü hesabı teknik olarak hiçbir tutarlılığı olmayan bir hesap. Niçin? Onu izah edeceğim şimdi. Bakın son yıllarda dolar bazında altın fiyatlarında muazzam bir artış oldu tüm dünyada. Merkez bankaları altın biriktirmeye başladı. Jeopolitik gelişmelerden dolayı, belirsizliklerden dolayı altının fiyatı arttı. Yatırımcı psikolojisi bunu etkiledi vesaire. Ama muazzam bir artış var. Bununla bakarsanız, yani eğer altınla hesaplayacaksak tüm dünyadaki satın alma gücü düştü. Sadece Türkiye değil ki, Amerika'nın da düştü, Avrupa'nın da düştü, Afrika'nın da düştü, Asya'nın da düştü. Böyle bir hesap olmaz. Bakın altın cinsinden Ben sordum arkadaşlara. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki asgari ücret ne kadar düşmüş? Altın cinsinde. %86.6 düşmüş. Amerika'daki asgari ücret altın cinsinden bakarsanız %86.6 düşmüş. Fransa'da %82.6 düşmüş. Yunanistan'da %80.3 düşmüş. Belçika'da %79.7 düşmüş. İspanya'da %70 düşmüş. Macaristan ve Türkiye'de de %60 düşmüş. %60. Bu hesabı arkadaşlarımız size iletebilirler. Değerli arkadaşlar, şunu söylüyorum. Bakın, altın yediğiniz, giydiğiniz bir şey değil. Bir meta. Dolayısıyla bununla satın alma gücü hesabı olmaz. Satın alma gücünü neyle hesaplarsınız? İşte pirinçle, simitle, ekmekle, mazotla, giyecekle, verdiği kirayla, bunlarla ölçersiniz. Altınla bir ölçüm olmaz. Ha, siyaseten bunu kullanabilirsiniz. Ben ona bir şey demiyorum. Ama teknik olarak bu doğru bir hesap değil. Altın hesabıyla bakarsanız tüm dünyanın geliri aşağıda, tüm dünyada satın alma gücü düşmüş durumda. Hangi ülkeye bunu uygularsanız uygulayın sonuç değişmez. Ama siyaseten bu işinize gelir, bunu kullanırsınız. O benim yorumlayacağım bir şey değil. Değerli arkadaşlar, reel olarak baktığımızda, enflasyondan arındırılmış olarak baktığımızda 2025 yılının ikinci yarısında 2002 yılının ikinci yarısına kıyasla asgari ücret reel olarak %207 oranında artış sağlamış. Aynı dönemde bu artış İspanya'da %196, Portekiz'de %162, Hollanda'da %102, Fransa'da %102 olmuş. Diğer ülkelerden daha yüksek oranda asgari ücretimiz reel olarak artmış. Bunlar rakamlarla ortaya konan hususlar. Burada bir tablom var. Birçok üründe ne durumda olduğumuzu gösteriyor ama vakit açısından bunun detaylarına girmek istemiyorum. Bunları ama isterseniz sizlerle paylaşabiliriz. Diğer taraftan yine Sayın Genel Başkan bazı sözler, vaatlerde bulundu. İşte yurt yapımından toplu konutlara, okullardaki hizmetlere varıncaya kadar belediyelerimiz bunları yapacak. Biz iktidara gelirsek biz de kamu kurumlarıyla yapacağız dedi, yanlış anlamadıysam. Şimdi değerli arkadaşlar, belediyelerle ilgili bir yorumda bulunmak istiyorum. AK Partili veya CHP'li veya MHP'li, başka hangi partiden olursa olsun genel bir yorumda bulunmak istiyorum. Belediyelerin öncelikle asli işlerini yapmaları lazım. Nedir bir belediyenin asli işi? İnsanlara sağlıklı, temiz içme suyu ulaştırmak, değil mi?
Kaldırımlarının düzgün olması, çöplerinin olmaması, temizlik sağlanması, suyun arıtılması, trafik sorununun çözülmesi şehir içinde, ulaşım sorunlarının çözülmesi değil mi? Bunları çözmemişken belediyeler tutup da fantastik diyebileceğimiz başka harcama kalemleri açmak bence doğru bir yaklaşım değil. Doğru bir yaklaşım değil. Belediyeler önce asli hizmetlerini yapsınlar, sonra bu ekstra hizmetleri kaynakları kalırsa bunları da yapsınlar. Bir itirazımız yok. Ama önce asli işlerini yapsınlar. Asli işlerini bırakıp bu tür işlere, harcamalara giriyorlarsa doğru yapmıyorlar. Bakın bunun rakamsal karşılığını da size söyleyeyim. Hani merkezi idareyi eleştiriyoruz tamam ama belediyelerin durumunu da bir görelim. Nasıl göreceğiz belediyelerin durumunu? Toplam harcamaları içinde yatırımların payı ne olmuş? Belediyelerin toplam harcamaları 100 ise bunun kaçını yatırıma yapmışlar? 2018 yılında belediyelerin toplam harcamalarının içinde yatırımların payı %36'ymış. Peki bugün nereye gelmiş? 2024 yılı itibariyle 24,3 olmuş. Değerli Genel Başkan, değerli arkadaşlar. Yatırımlar gerilemiş. Belediyeler yatırım güçlerini kaybetmişler. Eskisi kadar yatırım yapmıyorlar. Toplam harcamaları içinde yatırımların payı düşüyor. 2025 yılında bu oranın %17, 2026'da %19,5'e düşmesi bekleniyor. Dolayısıyla bu oranları hepimizin sorgulaması lazım ve Türkiye'nin bir yerel yönetim reformuna ihtiyacı olduğunu bu rakamlar hepimize gösteriyor. Kaynakların verimli kullanımı açısından da bir takım usulsüzlüklerin sistematik olarak engellenmesi bakımından da belediyelerde bir reforma ihtiyaç olduğu çok açıktır. Bu konuda da AK Partili, MHP'li, CHP'li veya diğer partilerden belediyeler değil, tüm belediyeler için bizim bunu yapmamız lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.